Evet arkadaşlar, bugün yine bir Airsoft incelemesi yapacağız. Bugün inceleyeceğimiz tabanca VA'in M92 modeli. Aslında F92'lerin Airsoft'ları da diyebiliriz. Şu şekilde tabanca tamamen metal, ağır ve gerçekçi yapmışlar. Aslında Airsoft müsabakalarında çok istediğimiz bir durumda değil. Çünkü çok ağır bir tabanca. Bizde o esnada, oyun esnasında ağırlık yapacaktır. Ama F92'nin halkımızda ayrı da bir yeri var yani. Gerçekten seveni de çok fazla var. Aslında açık namlulu çok yakışıklı bir tabanca zaten hani Beretta'lar baktığımız zaman da. Ama Airsoft olarak tercih edilir mi, edilmez mi biraz tartışmak gerekir. Eğer ki bir F92 tabancanız varsa, antrenman yapmak istiyorsanız, işte mermi çok yakmayayım, işte birazcık daha uyguna antrenman yapayım diyorsanız, ki F92'si olan bunu pek söylemez gibime geliyor ama velev ki öyle diyelim. Bunu alabilirsiniz. Çünkü tabanca işte sürgüsünden tetiğine, tetiğin düştüğü yerden nişangahına her yeri tamamen birebir lisanslı bir şekilde aynı diyebilirim. Tabancanın biraz daha klasik olduğundan kaynaklı elde oturması o kadar rahat değil bana göre. Ve şuradaki kunduz kuyruğu dediğimiz kısmın bir tık daha uzun olmasını isterdim. Ya tabii şöyle bir şey var. Bu F92'lerin de tactical diyebileceğimiz daha rahat, daha böyle kompakt ya da daha ele oturan modelleri var. Ama bu biraz daha klasik bir model. Ben bunun üzerinden konuşacağım. Şimdi tabancanın alt kısmına baktığınızda bunun bu şekilde bombeli olması mesela benim elimi çok rahatsız ediyor. Çünkü ben buraya zaten parmaklarımı yerleştiriyorum ve o şekilde tabancayı doğrulttuğumda burada bombe değil, tam tersine içeriye doğru bir şey olması lazım, eğim olması lazım. Ama dışa doğru olduğundan kaynaklı bu beni birazcık rahatsız ediyor. Bunun haricinde gez arpacık olarak bakarsak ince bir gez sistemi var. Tabanca yukarıya doğru inceldiği için bu şekilde bir şey tercih etmişler. Tabancanın nişan hattı fena değil. Aslında daha da rahat olabilirmiş. Ama yani klasik bir tabanca olduğu için biraz daha böyle bir şey tercih edilmiş. Şu şekilde Bakıyoruz. Sürgü hissiyatı aslında güzel. Bunu diyebilirim. Yani eğer ki meraklısı vesairesi varsa. Dur bakayım. Sürgüyü böyle çekip bıraktığımda evet, gerçek bir tabanca hissiyatı alıyorsun. Ağırlığı vesairesi de o yönden iyi. Şimdi buradaki bu ikili emniyet sistemi de, gerçi bu emniyet mi? Dur bakayım. Evet. Yani tabancanın üstünde burada emniyeti var. Burada sürgü düşürme mandalı var. Bunun haricinde burada şarjör yerine bakalım. Şöyle. Şimdi tabanca klasik bir tabanca olduğu için tabii ki Picatinny rayımız yok. Üstünde herhangi bir red dot takılacak bir yer de yok. Yani F92'lerin en klasiğinden bahsediyoruz. Bunun haricinde söküm takımı tabancanın birebir aynı. Yani yine aynı şekilde buradan bastırıp buradan indirdiğinizde tık diye düşüyor. Bunun haricinde bakalım. Kabze fena değil. Ele de tutuşu fena değil. Nişangahı güzel. Yani tabanca yakışıklı ama biraz geride kalmış bir tabanca. Dediğim gibi daha tabii ki yeni modelleri vesaireleri var ama eğer ki ben klasik bir tabanca almak istiyorum derseniz, gerçekçi birebir ağırlığında olsun isterseniz bu tabanca gayet hani o boyutlarda bir tabanca. Aslında böyle Airsoft müsabakaları için değil de zevkine, Beretta severlerin alabileceği bir model diyebilirim. Genelde de merak eden çok oluyor yani. Beretta'nın böyle birebir ağırlığında, kabzesi vesairesi. Hatta bunu alan arkadaşlarım da var. İşte kabzeyi işlemeli yaptırıyor, üstüne boya attırıyor. O şekilde böyle hani süs gibi kenarda duruyor. O yönden de güzel aslında. Eğer ki müsabakalar için vesaire değilse gayet tavsiye edebilirim. Kaliteli, klasik bir tabanca. Yani bunun aslında eleştirdiğim yönleri VA markasının ürettiği tabancaya dair değil. Beretta'nın eskiden ürettiği tabancaların hani şekliyle alakalı bir durum. Onun haricinde malzeme kalitesi gayet yerinde. Sürgü, hissiyat vesaire güzel. Şuraya bakıyorum. Emniyeti de burada aynı şekilde bakayım. Evet, emniyet burada. Tetik Beretta'lardaki gibi gerçekçi, yani geride düşüyor. Onun haricinde de pek farklı bir şey söyleyemem galiba. Bakıyorum. Yani Beretta'ların en güzel yanı açık namlu olması aslında baktığımız zaman. Eğer ki gerçek mermi olursa mesela, gerçek mermide şu yönü çok güzel oluyor. Burada mermiyi görüyorsun, sonra sürgüye veriyorsun ya, o hissiyat bile ayrı bir şey yapıyor. Bu şekilde diyebilirim.